Deprem değil, tedbirsizlik öldürür.
Antalya'mızda uzun zamandır yapılamayan deprem master planını hazırlamak üzere çalışmalarımıza başladık.
Yapılan bu çalışmayla daha güvenli bir kent, daha sağlıklı bir sosyal yaşam ve daha mutlu insanlar başkanımız ve ekibi sayesinde göreceğimize inanıyorum.
Birinci Antalya Deprem Master Planı Çalıştayımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ülkemiz maalesef birçok deprem felaketi yaşamış, ölümler, yıkımlar görmüş ve unutulması mümkün olmayan büyük acılara tanıklık etmiş, deprem riski olan bir coğrafyadadır. Yaşanan her depremden sonra alınmamış tedbirler, ihmal eksiklikleri, güvenli olmayan yapılar, müdahale ve koordinasyon yetersizliği gibi birçok konu tartışılır ve söylemde kalır. Ancak kaybettiklerimizi hiçbir şey geri getiremez. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak kentimizde olabilecek bir deprem felaketinin etkilerini azaltmak ve kentimizin depreme karşı dirençli hale getirilmesi amacıyla konusunda uzman kurum, kuruluş ve kişilerle deprem master planını hazırlıyoruz. Kentimizin depreme karşı dayanıklı hale gelmesi için ihtiyaç duyulan uygulamalara dair eylemleri belirlerken tüm tarafların teknik, mali, sosyal, idari ve hukuki haklarını koruyarak görev ve sorumluluklarını geliştireceğiz. otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar tamamlanacak olan planı gerçekleştirebilmek için tüm paydaşların belirlenecek ilkelerde birleşmesi önem arz etmektedir. Deprem Master Planı'nın başarıya ulaşabilmesi için en önemli konu ise halkımızın katılımıdır. Muhtarlarımız aracılığıyla gönüllü katılım da bizler için son derece önemlidir.
Deprem Master Planı kentin özelliklerini inceleyerek deprem anında karşılaşabileceğimiz hasarları önceden öngörmek, buna göre tedbirlerimizi almak planlaması.
Muhittin Başkanımızın liderliğinde Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Bu deprem master planı İstanbul ve İzmir'de yapılmıştı daha önce. Şu anda büyükşehir olarak ilk defa Antalya'da yapılıyor.
Deprem konusunda, özellikle afetler konusunda bu kentte yapılması gereken birçok iş var. Bu çalıştayın farkındalık yaratması anlamında önemsiyoruz.
Bugün yapılan çalıştayın özellikle farkındalık ve şehre katılımcılık anlamında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birinci bölümde altlıkları iyi oluşturulmuş on dokuz ilçeyi kapsayan çalışmanın sonuçlanması adına Antalya Sanayici İş İnsanları Derneği olarak üstümüze düşen görevi yerine getireceğiz.
Önemsediğimiz bir çalışmaydı. Geç kalınmış bir çalışmaydı. Destekliyoruz çalışmayı.
Antalya için çalışıyoruz.